Hepinize merhaba arkadaşlar. Güzel bir kombinasyon sorusuyla karşınızdayım. Soruda bize beşi büyük şehir olan toplam sekiz şehirden ikisine anaokulu, birine ilkokul, birine de lise olmak üzere toplam dört okul yapılacaktır demiş. Bu okulların dört farklı şehre yapılması isteniyor ve anaokullarından en az birinin bir büyük şehirde olması isteniyor. Buna göre bu okullar bu şehirlere kaç farklı şekilde yapılabilir demiş bize arkadaşlar. Öncelikle buradaki büyük şehirleri ve normal şehirleri kodlayarak başlıyorum. Ben büyük şehirlere B diyerek kodladım. beş tane büyük şehrimi buraya yazdım. Diğer geri kalan üç şehire de bu büyükse diğerleri de küçük şehir diye K, K, K yazmış oldum. Tamam, şehirlerimi bu şekilde kodladım. Benim elimde ne vardı arkadaşlar? iki tane anaokulu vardı. Bir tane ilkokul, bir tane de lise var değil mi? Öncelikle birinci durumu birlikte oluşturalım. Birinci durum için ne yapmam gerekiyor? Anaokullarından en az birinin neydi? Büyük şehire verilmesi gerekiyor değil mi? Ben ilk önce sadece bir anaokulunu bir tane büyük şehire vermek istiyorum. Şuradaki anaokulum benim gitsin, tamam mı? Bunu buradaki beş tane büyük şehirden birine verdiğimi kabul ediyorum. Bu büyük şehire verdim. Buradan beş tane durum gelecektir. Diğer anaokulunu artık ben büyük şehirlere veremem. Onu da burada kalan üç tane küçük şehirden birine vermem gerekecek. Bu anaokulunu da buradaki üç tane küçük şehirlerden birine verdim. Buradan da üç durum gelmiş oldu arkadaşlar. Artık liseye geçebilirim. Liseyi ben burada kalan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane altı tane şehre verebiliyorum buradan. altı durum geliyor lise, ilkokul için. Lise için de kalanlardan biz bir tane şehir eleyelim altı taneden. Lise için de buradan kalan beş şehirden birine gidecektir. Buradan da beş durum gelecektir. Yani bir tane de böyle gitmiş oldu. Buradan çarptığımızda bunları dört yüz elli tane durum buradan geliyor ilk durumda. Şimdi ikinci durumumuzu da birlikte oluşturalım. Buraya da iki diye yazalım. Şunları sileyim. Tamam mı? Daha sonra şu kodlamaları tekrar buraya yazayım. Buraya beş tane büyük şehir diyorum. üç tane de küçük şehir demek istiyorum arkadaşlar. İkinci durumda ise bu sefer anaokullarını, iki tane anaokulunu buradaki beş büyük şehire vermek istiyorum. İki tane anaokulu, e, kalem rengini değiştirelim. Bu iki anaokulunu buradaki beş büyük şehire nasıl yerleştiririm? beşin ikilisi şeklinde yerleştirebilirim. Gitti buradan iki tane büyük şehir. Artık ilkokul ve liseyi istediğim gibi bu şehirlere dağıtabiliyorum. Buradaki ilkokulu altı tane şehirden istediğim birine veriyorum. Büyük şehre vermiş olayım. altı durum gelmiş oldu. Elimde lise kaldı. Bu liseyi de istediğim bir şehre dağıtırım. Buradan da beş durum gelecektir. Bunları da çarptığımda beşin ikilisi çarpı altı çarpı beşten üç yüz tane durum da buradan gelmiş oldu. Biz dört yüz elli ile iki durumumuz vardı. dört yüz elli ile üç yüzü topladığımızda yedi yüz elli farklı şekilde yerleştirilebilir. Doğru cevabımız E.